Arkadaşlar merhaba. Şimdi yapalım. Selamlar hepinize. Şuradan bir gold lane'e gidelim. Geri çekil. Geri çekil. Tek gitmek istiyorum. Ne var gold lane'inde? Van Van var. Van Van'a karşı infaz şu oynayacağız. Şunları soloyum demek istiyorum. Tamam, gelmiyor. Okey. Onlar acaba double lane mi yapacaklar? Bu arada arkadaşımın hesabındayım arkadaşlar. Şimdi ayakkabı da alabiliriz. AD de alabiliriz. O yüzden şunu bir önerelim. Bunu alalım ya. Abi. Tamam. Bir tanesini aldık. Double lane'e karşı infaz Chou nasıl oynanır? Adamın aygısı var. Onun aygısını almam gerekiyor bu arada. Gold alacaklar. Gold alacaklar. Ben şuradan şu yeşili çıkarabilir miyim acaba? Böyle görüş vermeden bir gidelim. Ormanları vuruyoruz. Bir Q. Duvar. Hop. İndir Q'yu. Al. Tamam. 30 gold buradan geldi. Allah bin bereket versin. Buradan ne gelecek? Buradan da 28 geldi. Ama oradan bir tanesini kaçırdık. Bu bir zarardır arkadaşlar. Bunu yapmayın. Ben sadece şu an hesapladım olacak mı diye. Niye böyle oldun ki yine ya? Geldi mi acaba ekran? Geldi. Tamam. Geldi. Tamam kanka. Şöyle bırakıyorum şunu. Kablomda galiba temassızlık var. Ondan dolayı olabilir. Şimdi bu adamlar beni dövecekler burada. Başka bir ADC olsaydı tokat manyağı ederdim. Ancak Van Van problem. Orada Atlas var. Görüş veriyor kankam. 3 level. Bu arada güzel vuruyor. Al ilgisini. Tamam. İnfaz atalım. First Blood alalım. Güzel. Double kill mi geliyor? Olmadı. İki kule arasına geçelim. Buradan da kuleye vurursak güzel gold alırız. Telefonu fazla kıpırdatmamaya çalışıyorum. Şey olsun diye. Nedir onu arkadaşlar? Kablo temassızlık yapmasın diye telefonu fazla oynatmamaya çalışıyorum. Ghost seni gördüm. Bakın arkadaşlar. Yer mi Anadolu çocuğu yemez. Bıçakları kapanacak. Bıçaklarına gidecek. Kapanan bıçaklara gidecek. Ben biliyorum ya. Tesadüfün de bu kadarı. Oynamak istiyorum ancak filmi yok. Bu adam 3 level.
Aha 4 olmuşlar. Yat aşağı. Tamam onu kestik öldük. Vurmaya devam edelim. Alice geldi. Ultileri yok kanka. Pusuyor mu? Aynen pusuyor. Buff'ına gidecek. At Q'sunu. Görüş verme. Güzel. Ultisini alacak şimdi. Ultisi dönecek çünkü. Oo, smite attı çaldı. Tamam One One'ı kestik bir tur daha. Double lane'deki adamı iki tur kestik. Güzel oldu. Bir tane hareketsiz ayakkabısı alabilirim aslında. Kankam sen bir geri çekil. Geri çekil. Alma wave'imi. Geri çekil. Alırsa çok geriye düşerim arkadaşlar. Almaması gerekiyor. 4 level oldu o adam. O adamın ultisini şimdi W dodge'lamamız gerekiyor arkadaşlar. Gel bakalım. Güzel. O adam şey alacak. Gold alacak. Desteğe ihtiyacım var. Toplanın. Yat oğlum aşağı. Ah biz de öldük. Biz de öldük. Atlas'a öldük ya. Atlas bir tane vurmasaydı çıkacaktık oradan bir şekilde. One One'ı bir tur daha kestik. Double lane'de kesiyoruz bu arada arkadaşlar. Onu belirtmek isterim. Adamlar şu an 3 kişiler. Bizim takım 4 kişi. Ben double lane'e karşı tek tutuyorum oyunu. Bu da bir kazançtır. Aşırı büyük kazançtır. Hem de 1v1 atıyorum. Double lane'de 2v1 olmuş oluyor trade. Ya kabloda yine problem var arkadaşlar ya. Düzelecek şimdi. Bakıyoruz. Düzeldi mi? Düzeldi. Tamam. Sen de şöyle bir git kanka, ötmeyi bırak. Vuralım vurduğumuzca. Ultimiz zaten tekrardan döner. Canı yarılandı o adamın. Onu bir daha kesebilirim ben bu arada. Hemen de. Orta. Sonrakine kaydı. One One solda. One One solda, Faşa dikkatli ol. Gold alıyor. Okey. Kankam keşke gelmeseydin ya. Agresif yaparsa diye buradayım. Amacım Atlas şu anda arkadaşlar. Atarsam niye tank attın demeyin. Çünkü bunun zaten saflaştırıp falan var. Paşa gelme ya kanka. Gelme gelme, gerek yok sana. Korkak oynuyor. Kaçma skill'i yok.
Yat aşağı oğlum. W. Ah be, ah be. <laughs> Yine 2v1 attık. 2v1 attık arkadaşlar. Çok güzel oldu. O adamın da flash'ı gitti. Atlas şeyin One One'ın Aegis'i gitti. Atlas'ın flash'ı gitti. Ayrıyeten One One öldü. Biz de öldük. Bence gayet durumumuz iyi. Bakın benim farm'a bakın. 3.5K, adamınki 2800. Çünkü double lane'de farmlıyor. Ancak Faşa gelmese daha iyi olacak gibi gözüküyor. Gibi gözüküyor. Lane değişelim. Rabi bota dönmüş. Dönelim biz de. Ne var yukarıda? Hobbit var. Red Hobbit. Yo, Kalet var. Bunun safı var mı? Safı var arkadaşlar ya. Kalet saflı zor ölüyor. Yine deneriz şansımızı ama zor ölüyor yani. En son buffsız halinden önce zor ölüyordu. Bu duvar daha iyi Kalet'e karşı. Çünkü şuradan gelse bir şey yapamam. Ayrıca safı var mı yok mu bilmiyorum. Safı yokmuş gibi oynayacağım. Bu arada bunu size belirteyim. Gel oğlum. O ne? Adam bizi görmüş. Tamam. Keselim bunu. Oğlum sabahtan beri 1v1 triat atmaktan ciğerim soldu ya. Bir alıyoruz, bir veriyoruz, bir alıyoruz, bir veriyoruz. Bu nasıl bir oyun oldu ya? Bu adamlar nasıl oyun oynuyor? Farm olarak en çok üstün olan şu an Gossen. Ondan sonra biziz. Bu arada bitmeyen savaş alırsam ben hayatta kalamayacağım. Ben şöyle bir yedi denizi tekrardan, tekrardan önereyim. Bottan alemdeler. Allah'tan korkak oynadı. Yoksa oradan ulti açardı. Paşa çık kanka ya. <clears throat> Solo oynasam daha karlı olabilir. O Turtle'ı da verdik adama. İnfaz etimiz seri döndü ama. Doğru zamanda kestiğimiz için. Tekrardan aldık çimenimizi. Hadi Faşa. Hadi evlat. İnfaz. Güzel. İşe yaradın. Bravo evlat. Bravo. Severim. Tamam, bu kurdan bu kuleyi alalım. Gösten bize dönüyor. Gördüm.
Allah o şey redini çaldık. Güzel oldu. Alice'de kaldı red. Kanka oraya oynamak bayağı tehlikeli olur yalnız. Ben vakit kaybetmek istemiyorum orada oyalanıp. Tamam, o da mantıklı olanı yaptı. Bu arada Hilmi 2 girdik arkadaşlar. O Alice oynuyor. Jungle Alice yapıyor. <laughs> Belki Jungle Alice videosu gelir, bilmiyorum. Durumu ne? 2-2. Biz çok öldük ya. Çok da öldürdük de çok da öldük yani. Karlıyız, %100 karlıyız ancak daha da büyük karlı olabiliriz. Bunlar acaba infaz şu metasını yatırmaya mı çalışıyorlar bu adamlar? Gosen hiç ölmemiş. Nasıl gitti? Tekrardan bota dönüyorum. Tekrardan bota dönüyorum. Bir kazancım olmayacak orada. Vakit kaybetmiyoruz arkadaşlar Chou oynarken. Çünkü çok hızlı split atabilen bir şampiyon. Gosen ölür mü orada? Öldürür mü? Hem öldü hem öldürdü galiba. Of! O ne oğlum? Bizde yine 1v1 mi geliyor? İstemiyorum artık 1v1. Ultisi açılacak. Ya of! Of be! <laughs> Ya. Oğlum 5 kere ölmek ne ya? Tam feeder'ım ha. Shutdown aldık yine. <laughs> Oğlum yine kârdayız, yine kârdayız da. Problem arkadaşlar ya. Bayağı bir problem. Yani benim oynayışım problem değil de maçı nasıl kazanacağız? O problem sadece şu an benim gözümde. One One tek yiyecek mi? Şu anki itemleriyle yiyecek. Ancak önündeki şampiyonlar nasıl eriyecek? Top'a çıkıyor Hylos. Ben bot tarafında mı kalayım? Normalde top tarafında kalmam gerekiyor. Ancak Hylos speed attığı için şu anda ona uygun bir durum yok. Lane'leri hızlıdan itelim. Bir tur daha dalga gitmem gerekiyor. Fight'a bakayım şu canlarına. Çok ya. Ghost'eni kovalayalım mı arkadaşlar? Atlas'ın canını gördüm. Arkada bir tanesinin canı vardı. Perişan. Tamam, o yattı aşağıya. Hobbit. Hobbit bu taraftan gel. Yasla sırtını sağlam duvara.
Ya niye döndün? Niye niye? Hobbit. Güzel. Lord'a gitmemiz gerekiyor. Şu sol tarafta bakın arkadaşlar. Aha çıktı oradan. Gidecek mi? Gitmeyecek. Lord'a mı gideceğiz? Kule mi alacağız? Ya dönme kule. Şöyle doşlayalım. Ya çıksan bir şuradan kanka ayak altından. Onda mı kaldı kill? Döndük yine asist oyunlarına. İki tane ağır AP var arkadaşlar. Savunmadan şöyle bir antik zırh önerdim. Değiştireceğim. Athena'ya çevireceğim bu arada. Haberiniz olsun. Kulenin can durumu ne? Böyle alalım şu kuleyi de. Lord almamız biraz problem. Savunmadan şu Athena'ya ver bana. Bir tane daha zırh almayacağım. Bir tane daha AD alacağım. Maç artlaşıyor arkadaşlar ya. Para farkı hala yok gördüğünüz gibi. Bir yerde yılanlamamız gerekiyor. Hiç görüş yok ya. Şuraya kaysam Ghost'unu keseceğim de hiç görüş yok. 1, 2. Hadi bakalım yerimiz iyi. Tam iki tanesi oradaymış. Ghost'sen nerede? Kankam şunu alın. İnfaz atayım kafasına. Tamam ağır tankları yok şu anda. Fight yapmamız çok normal. Çok güzel olur fight yaparsak. Kazancımız çok fazla. Ghost'sen. Yat aşağı 2'de 2. Tamam çıkalım. Çıkalım Lord alalım arkadaşlar. Oyun bitmeyecek. Kankam Lord'a gelsenize. Hilmi'nin Blue'su var mı? Toplanın. Smite'dan şampiyonlar yok. Bu Lord'u almamız gerekiyor. O Van Van 07 bu arada. Adam lane'de benden bir tane bile kill alamamış. Hep tankta kaldı çünkü. Ben onu kesiyorum, bir de beni kesiyor arkadan gelip. Asist oynamış. Böyle Lord'u bir alalım. Son vuruş atalım. Top lane itilmesi lazım arkadaşlar. Athena'mız bitti mi? Bitti. Saldırıdan bir daha arkadaşlar gül altın alıyoruz. Çünkü yetmeyecek o hasar. Hadi Ghost'tan neyse de Laylu affetmez yani.
Van Van'a ben yetişemem hani. Önüme düşmediği sürece yetişemem. O yüzden Van Van'a bir item almayacağım. O onun fight'ta ölmesini Alice'e bırakacağım. Şimdi de zaten onu öldürür diye düşünüyorum. Ha, bu da başka Hobbit. Green Hobbit. Red Hobbit. White Hobbit. Hobbit de Hobbit. Kuleye vurmaya çalışalım. Tam Lord için sattılar kuleyi galiba. Güzel tankladı orayı. O kule de gitsin. Yine öldük. Yine öldük. <laughs> Ya git oğlum. Lan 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 çık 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 çık. <laughs> Hadi bakayım. Hadi bakayım. Güzel oldu. Adamı aldık çıktık. Oyun biter mi? Kuleye vurabilecekler mi acaba bizimkiler? Mid kuleleri de gitti. Bence çıkalım. Bence çıkalım. Ben şöyle red alacağım. Buradaki canları da almaya çalışacağım. Yat aşağı oğlum. Şimdi Van Van kaldı bir tek. Ben bu adamı kesemem bu arada. Tipe bak. Ben bu adamı nasıl keseyim? En azından minyonları şöyle tutayım da. Bir de buff'ını çalayım. Tamam. Tamam. Çalarım ben onu da. Of. Tam 2 3 tane inhibitörleri yok şu anda. Ancak ne olacak bilmiyorum. Bir ölüp bir öldürmeden oyun çıktı şu anda. 12 kill'imiz var. Ölü de 5 kere öldük. Ancak dediğim gibi tekrardan her seferinde Van Van'ı kesip öldük. Yani bir kazançlar elde edip öldük. Şimdi o ayakkabıyı satıp arkadaşlar bir fırtına alınır mı sizce? Bence alınır. Bence alınır. Ama az önce o ayakkabı Van Van'dan bizi kurtardı bu arada. Onu da belirtmek isterim. O zırh botu bizi Van Van'dan kurtardı. Kanka çıkın. Lord'u beklememiz gerekiyor. Hayır hayır saldır değil kanka. Red'in de yok Hilmi. Kanka çıkın oradan çıkın. Dedim ama arkadaşlar oradan oyun bitmez diye. Ay yaş. Sakalımız da var ama gördüğünüz üzere. Dinlenmeyince dinlenmiyor beyler. Yapabileceğim bir şey yok şu anda. Kanka ısrar ısrar saldır atma çıkalım. Gördüm acaba? Damage'ini yedim ama gördüm acaba. Gelirse diye direkt şöyle double ult yapacağım.
Bunu da ultisini aldık. Atlas'ı da kesebilirdik bu arada beyler. Çimene girdiği için ölmedi adam. Orada gitmemiz gerekiyor takım. Van Van gelme. Tamam. O iyileştirmeyi almayacağım. Burayı itip Lord'a gideceğim. Çok önden oluyoruz. Acaba başımıza bir şey gelmesin. Tam Hylos görüş veriyor. Go, go Lord, go Lord, go Lord. Şimdi arkadaşlar şu zırh botunu satıyorum. Buradan fırtınayı öneriyorum. Ben mi alayım Lord'u tek? Zonlarlarsa onu da yaparım bu arada. Yeter ki zonlasınlar. Kankam şu taraf çok açık. Şu taraf çok açık. Ölmek istemiyorum açık ara burada şimdi. Ben bir bakayım. Kim aldı Lord'u? Devam et lan. Devam et. Oğlum. Late game'de sökmez. Yat aşağı sen de. Etti 2. Etti 3. Hadi bakayım. Emoji de kafalarına atalım. Ekmeğimize bakalım. Bam. Ne oynadık belli değil arkadaşlar. Ne oynadık belli değil bu arada. Harbi Chou'nun gücünü gösterdik onlara. Early game'de 5 kere ölüp de böyle bir oyun taşıma yok ya. Böyle bir oyun taşıma yok ya. Mistik olmuş arkadaşım da. Bu arada güzel oldu. Arkadaşımın hesabı, bir tane dostumun hesabı bu. Kendi girdiğim hesabımda oyun bulmuyor. Tek solo, duo falan bulmuyor. 5 anca buluyor bildiğiniz üzere. Güzel maçtı, güzel videoydu. Bakalım. Skor durumunu çok merak ettim açıkçası. Paylaşmak istemiyorum. Geç hadi. 17-5-5. MVP'yi almışız arkadaşlar. 10 numara tatlı oynamışız. Çok güzel bir videoydu. Kaç dakika sürdü maç? Çok merak ediyorum. Bakabilir miyim? 20 dakika sürmüş. 20 dakika muhteşem bir maçtı. Güzel videoydu arkadaşlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz şu an hemen abone olup like atıp destek olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinize bay bay.